Evet, polyester.
Karışımımız.
Polyester karışımını iyi yaptık. Şimdi dudağın kalıbını almıştık zaten. İçine polyester sürüyoruz. Ay çok heyecanlı. Efendim heyecanlı mısınız?
Çok güzel bir ürün çıkacak ortaya. Onun heyecanı var.
Ay gerçekten. Bu kadar parlaklığın sebebi?
Sabırsızlıkla kalıp ustasının
Polyesterin kendi yapısı mı parlak?
polyesterin mi?
Hı hı.
Kendi yapısında. Ben silikonu sordum sanki.
Yapısında parlaklık var. Ha, yok. Gayet başarılı.
Şöyle.
Şu anda sanırım yüzeyin, yani içindeki tüm detayları doğru alabilmek için iyicene fırçayla yediriyoruz.
Hı hı. Her köşesine aynen öyle. Her köşesine polyester ulaşmak zorunda.
Bu doğru.
Eksik çıkmasın diye. Köşeleri de alacağız.
Şöyle hafif uzaklaştırdım.
Hmm.
Hmm, güzel. Biraz evet, kokusu maalesef biraz ağır.
Bu iş sanırım videoda da yansıyordur kokusu.
<laughs> Evet, insanlar maalesef bu kokuyu alamıyor.
<laughs>
<laughs> Maalesef demeyeyim, çok kötü bir koku gerçekten.
Evet. Beni alabilirsiniz nasıl korunduğumu.
Tabii yani korunma, muhafaza.
<laughs> Hani şey
Yalnız o maske yeterli olmadığını gayet iyi biliyorsunuz Salim Bey.
olmadı evet ama en azından.
Evet. Salim Bey, ellerinize sağlık. Şu anda gayet yedirip işlemimi şöyle kaliteli bir şekilde görebilmek için.
Hı hı. Ve biz bunu üç kat yapacağız. Bunu da baştan söyleyelim.
Değil mi?
Evet. Bu sadece ilk katı.
Bu ilk katı. Şu anda peki içine böyle şuraya mesela bir yoğun döküldü.
Hı hı. O sıkıntı olmayacak.
Öyle mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Tamam. Şurada dişleri var. Dişlere eklemeler yapacağız.
Oraya da süreceğiz.
Bu bir dudak.
Evet.
Aynen. Ben bunu tabii YouTube'a koyayım. Bu şekilde uzun bir video olarak. Başka ne tür sorular gelebilir ki mantıken?
Hı hı.
Hmm. Peki bu polyesteri...
Bunu canlı yayın açtığımızda da yapabiliriz.
Aynen. Peki bu polyesterin mesela içeriği nasıldı? Ne hazırladık? İçine şimdi...
Polyester ham maddesi.
Tamam.
İçine kalsit dediğimiz toz. Sonra stren ve en sonunda karışım yaptıktan sonra içine mek dediğimiz sertleştirici katıyoruz.
Stren. Hı hı. Tabii bunların hepsinin bir ölçüsü vardır illaki.
Tabii ki, tabii ki. İlk katı biraz böyle cıvık yapıyoruz ki her noktaya ulaşabilelim.
Hı hı.
Sonraki katı biraz daha katı yapacağız.
He. Aynen. Orada zaten
Önemli olan ilk şey zar tabakası oluşturmak.
tabii. Sonuçta girinti çıkıntı var. Tüm detaylara ye-, ye-, yani girebilsin diye sıvı olması gerekiyor tabii.
Hı hı. Polyester ulaşsın. Aynen öyle. Mesela bakın şuralarda şu an şey yok. Bunu biraz daha polyester donmaya başladığı zaman yine süreceğim.
Hı hı.
Ki oraya da tutun.
Atölye ortamımızı göstermeyi çok <laughs> istemiyorum ama hadi şöyle birazcık etrafa bakınalım.
<laughs>
<laughs> Şurada bir askerimiz var gördüğünüz, Atatürk'ümüz var.
Maalesef öyle. Her zaman. Ve en çok severek dökümünü yaptığımız bir obje.
Evet.
Atatürk büstümüz. Gurur duyuyoruz.
Aynen. Arkada da bir sürü Türk büyükleri.
Bize böyle güzel bir vatanı bıraktığı için.
Aynen öyle.
Şurada da çok korktuğumuz.
<laughs> Korkunç bir aslında.
<laughs> Şurada askerimiz var, çok korkunç gerçekten her yukarı çıktığımızda.
Düşmana korku salıyor.
Aynen öyle. Aynen. Mesela ulaşamayan akan yerler var diyelim. O kısımlara doğal olarak hani hemen hızlı donmadığı için o alanlarda ikinci katman, üçüncü katman derken mi ulaşacağız?
Hı hı. A- Aynen. Onu biraz daha katı yapacağımız için orada tutunacak polyester şu an.
Ha, okey. Hı hı. Şu an gayet aynen şu an elimizden geleni yapıyoruz gibi aslında.
Dediğim gibi oraya bir zar tabakası oluşturuyoruz. Hı hı.
Anladım.
Ben bunu donmaya yakın tekrardan bu şekilde uygulama yapacağım ki orayı biraz daha...
Dümdüz dökseydik de aynı şey olmaz mıydı? Yine de böyle o girinti.
Yok, yani şuraya da döküp böyle yayabilirdim ama işte el alışkanlığı diyelim.
Aynen.
Ve ulaşmayan noktaları.
Tabii ortam da biraz soğuk. Yani heykel atölyesi genellikle soğuk olur zaten.
Hı hı. Zaten soğuk aylardayız. Şu an bir derece dışarısı.
Aynen öyle.
Pardon, üç dereceydi.
Şurada da diğer kalıplar var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir sürü, bir dünya.
Hı. Zaten dikkat ederseniz bakın sünmeye başladı. İlk zamanki katılık yok.
Evet, evet. Şu an havayla teneffüs ettikçe donma işlemi.
Bu iş biraz sabır, sabır işi. Seviyorsanız bundan sıkılmazsınız severek. Aynı zamanda tabii ki aynı bir de aynı zamanda terapi gibi bir şeydir bu.
Yani sonunda çıkacak şeyden dolayı değil mi? Bak bu doğru.
İzlemesi nasıl keyifliyse uygulaması da bir o kadar keyifli.
Evet, evet. Ben de kalıbı alırken aynı işlemi bu arada yaptım.
Hı hı.
Aynı şekilde şu silikonu oluştururken e, model yaptığımız o çamurun üzerine saatlerce yedirerek.
Evet.
Aynen. Yani yaklaşık sanırım bir buçuk saat sürmüştür. Bayağı uğraştık.
Oo.
Aynen. O yüzden kalıbımız kaliteli.
Hı. İşte el emeğinin değeri her zaman o yüzden önemli ve değerli.
Şu elyaflı parça hatta, değil mi?
Hı hı.
Şunun da olmasının sebebi, değil mi?
Alttaki. Şunu artık bırakabilirim.
Silikon. Bunun altında da kendi kalıbı var. Daha kalite çıksın, daha şık çıksın diye.
Hı. Silikonun e, şeklini bozmasın. Hani kalıpta kalsın diye.
Evet, doğru. Ne kadar sert de olsa yine de bir yerde bir bombe oluşturursa bozulur.
Tabii ki.
Doğru. Şu an donuyor.
Zaten belli oluyor bakın.
Evet evet, kıvam değişti.
Görüyorsunuz. İşte ikinci ve üçüncü katları bu kıvamda yapacağım.
Ne kadar sürede kurur?
Tahminen bu yarım saate kurur ilk katı.
Vallahi. O zaman alır gibiyiz sanki bugün.
İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Bak.
Evet evet.
Deminden orası akıyordu. Şu an yapışmaya başladı.
Evet, şu an farklı. Doğru. Güzel, keyifli aslında hakikaten.
Hı hı, bak dondu.
Şu an alttaki parçayı üste alıyorsun ya mesela, o sorun mu?
Hı hı. Evet, dondu bak.
Sorunsal mı sence?
Yok değil. Bu böylece kalsın şimdi.
Ne güzel. Tamam. Şu an yayılan tabaka zaten üst kısımda şey.
Hı hı. Bir tabak oluştu.
Çok ince. Aynen, şu kısımlar yoğun.
Hı hı.
Bu yeterli sanırım. Değil mi? Bir süre bekleyeceğiz.
Aynen öyle.
Tamam.
Bir süre bekleyeceğiz.
O zaman teşekkürler.
Görüşmek üzere.